We're in the corner of the crowded room. I want your lips, your body, boy. How soon? And if you like what we're doing, why don't we give in for the night?
Yazın gelmesiyle birlikte tatil cenneti Kıbrıs sahilleri de hareketlendi. Yaz sezonunu erken açan tatilciler Kıbrıs'ta güneş ve denizin tadını çıkardı.
The bigger they are, the harder they fall. These biggity boys are diggity dog. I have them like Miley Cyrus, clothes off, twerking in their bras and thongs. Timber, face down, booty up. Timber, that's the way we like the wood. Timber, I'm sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will.
Kıbrıs'ta tatil keyfi işte böyle renkli görüntülere sahne oluyor.
If you want me, I'm accepting applications. So long as we can keep this record on rotation. You know I'm good with mouth to mouth resuscitation.
Efendim merhaba.
Merhaba.
Tanıyab- Önce sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Adım Sami. Ee, Arnavut asılı. Operasyon direktörüyüm. Bu otelin operasyon direktörü. Sizi burada ağırlamakta çok mutluyuz. Hoş geldiniz.
Ee, çok, çok sağ olun efendim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben de P R departmanında çalışıyorum.
İsminizi alabilir miyiz?
Cem.
Cem Bey. Efendim e, artık sezon iyice yaklaşıyor. Havalar ısındı. E, neler söyleyeceksiniz Kıbrıs'ta e, hazırlıklar ne alemde? Açıldı mı sezon? Önce size başlayalım.
Vallahi ben pek o izlenimi vermiyorum. Özür dilerim. <laughs> Ee, ama sezon gördüğünüz gibi çok da güzel açıldı. Kratos'u da biliyorsunuz hem Türkiye'de hem Kıbrıs'ta bence en iyi oteli, en iyi konumlandırmış oteli. Ee, sezonda bomba gibi giriyoruz. Ee, biliyorsunuz bir tarafta diskomuz var, bir tarafta da konserlerimiz, otellerimiz.
Evet.
Ee, ne diyebilirim? Harika bir sezon bekliyor bize. Umarım da öyle olur.
Evet. Siz ne diyeceksiniz efendim?
Doluluk oranı ne?
Vallahi yaz sezonu çok güzel, çok hareketli başladı. Ee, Sami Bey'in de dediği gibi e, birbirinden güzel aktiviteler e, olacak otelimizde. İşte klubumuzda dünyaca ünlü D J'ler gelecek. E, konserlerimiz devam edecek. Halkımız çok memnun. Biraz önce de zaten e, röportaj yaptınız. Herkes memnun olduğunu söyledi.
Evet.
Güzel bir sezon.
Full galiba değil mi?
Evet.
Vallahi şu anda e, hafta sonu yüzde yüz. E, hafta içindeki Türkiye'deki biliyorsunuz durumlar o kadar e, kötü olmasına rağmen yüzde seksen yedi, yüzde doksan geçiyoruz. Umarım da nazar değmez. Lütfen <laughs> bir tahtayı bir
Güzel. Maşallah.
Abi
mermere vurun.
İnşallah.
bu sizin e, artık müşteri çekişinize bağlı herhalde ya.
Kesinlikle, kesinlikle bu benim çekiciliğime bağlı dermişim ama evet kesinlikle Kratos'un e, son altı senede piyasada değil mi?
Evet, evet.
Ve öyle bir e, takımla çalışıyor ki inanın tüm Kıbrıs'ı, tüm Türkiye tanıyor.
Evet.
Yani sizin gibi değerli basın yayını da çektiğimiz halde güzel yapıyoruz.
Bir güzel bir rekabet var galiba o, Kıbrıs'taki oteller arasında değil mi?
Evet, evet.
Valla piyasa o kadar büyüdü ki artık Kıbrıs'ta eski, eskisi gibi değil. Bir sürü de büyük oteller geldi ama yine de söylüyorum Kratos'un havası başka. Cem Bey bizim P R müdürümüzü bir lafı var. Kratos bir markadır.
Evet, <laughs> Kratos bir markadır.
<laughs>
Efendim çok teşekkür ediyoruz o zaman.
Çok
Çok sağ olun.
Biz de çok teşekkür ederiz.
memnun oldum.
Tekrardan.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.